Sevgili canlar, hoş geldiniz. Bir önceki videolarımda yapmış olduğum öngörülerle alakalı bana çok güzel geri bildirimler geldi. Arkadaşlar, dediğim gibi astrolojiyi doğru okuduğumuz zaman öngörülerde nokta atışı çıkabiliyor. Ben hemen hemen 3 yıldır, hemen hemen 4 veya 5 yıldır hiç televizyon izlemiyorum. Hiçbir haberi izlemiyorum arkadaşlar. Çünkü yapmış olduğum öngörüler, yani izlediğim haberlerde, yönlendirmelerde, manipülasyonlardan etkilenmemek için. Bu sebepten dolayı, o geri dönüşlerinizden dolayı size ayrıca teşekkür ederim. Şu zamana kadar yapmış olduğumuz bütün öngörülerin tarihine, gününe kadar nokta atışıyla çıktığını hep birlikte gördük. Ben de gördüm. Tabii sizlerin sayesinde, sizlerin geri bildirimleri sayesinde gördüm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geldik, bugün Aralık 2025'i konuşacağız. Bu ay dediğim gibi öyle bildiğiniz bir ay değil. Bu ay kaderin çizgisini değiştiren, hayatın direksiyonunu sertçe kıran bir ay. Efemeris tablosu önümde. Derece derece, dakika dakika açılar net. Ortada hiçbir belirsizlik yok. Mars 19-29 derece yay arasında gezerken hepimize diyor ki bu ay kaçamazsın. Ne olacaksa sert olacak. Ne yaşayacaksa direkt yaşayacaksın. Venüs yayda özgürlük bağırıyor. Fikir savaşları sahneye çıkıyor. Merkür 26 derece yayda retroya hazırlanıyor. Yani sözler geri dönecek. Verilen vaatler masaya yeniden konacak. Yüzleşme kaçınılmaz. Jüpiter 24 derece yengeçte geri hareketle halkın duygusunu büyütüyor. Satürn 25 derece balıkta yönetimdeki her şeyi mikroskop altına alıyor. Uranüs 29 derece boğada kader kapısı derecesinde. Sürprizler patlamaya hazır. Neptün 29 derece balıkta perdeyi indiriyor. İllüzyon bitiyor. Ve Plüto 1-2 derece kovada yeni düzenin doğum sancılarını başlatıyor. Bu ayda saklanmak yok, kaçış yok, makyaj yok. Gerçekler kapıya dayanıyor. Bu ay yavaş yavaş değil, sarsıcı. İp kopar mı? Kopabilir. Kader değişir mi? Değişebilir. Ve şimdi tek tek burçlara geçiyorum. Burçlar bu aydan nasıl etkilenecek? Koç burcuyla başlıyorum. Koç burcu, hazır mısın? Çünkü gökyüzü seni öyle bir sahneye çıkarıyor ki eski seni unut.
O bitti. Mars yayda ateş ateşi besliyor ve sen içinden gelen sesi daha fazla susturamayacaksın. Benim hakkım bu değil diyeceksin. Ben daha fazlasını hak ediyorum diyeceksin. Bu ay senin ayın ama kolay değil. Kavga var, mücadele var, yüzleşme var. 10-18 Aralık arası hayatında yön değişikliği getirecek bir karar geliyor. İş değişikliği, yer değişikliği, ilişkiyi masaya yatırmak, rest çekmek, yeni bir hedef koymak, hangisi bilmiyorum ama şunu biliyorum. Geri dönüşü olmayan bir kapı açılıyor. Uranüs 29 derece boğa para evini sallıyor. Para geliyor mu? Gelebilir. Gider mi? Çok hızlı gider. O yüzden risk alma. Kumar oynama. Merkür Retrosu boyunca 12 Aralık sonrası yani geçmişten gelen biri bir teklif yeniden gündem olabilir. Ama sakın duyguyla değil, akılla hareket et. Bedenine dikkat et. Sinir sistemin yorulabilir. Spor iyi gelir. Sana bu ay özellikle. Koç bu ay liderlik kanını hatırlayacak. Saklanma, korkma, masaya yumruğunu koy. Arkadaşlar bir sonraki burcumuz Boğa burcu. Boğa senin için bu ay çok kritik. Uranüs 29 derecede senin burcunda ve retro. Bu şu demek, hayatın bir döneminin son perdesi oynanıyor. Değişmek istemesen bile değişmek zorundasın. Boğa konforu sever, güven ister ama gökyüzü diyor ki bu ay konfor alanını dağıtıyorum. Özellikle 10-20 Aralık arası hayatında büyük bir kırılma noktası olabilir. İlişkide veya ortaklıkta gerçekler yüzeye çıkabilir. Maske düşer. Ya devam dersin ya da vedalaşır gidersin. Orta yol yok. Para konusunda da büyük kararlar kapıda. Jüpiter 24 derece yengeç zihnini büyütüyor. Hayallerine cesaret veriyor ama Satürn 25 derece balık şunu soruyor. Planın var mı? Stratejin var mı? Plansız gelir, plansız gider. Sağlıkta boğaz, boyun bölgesine dikkat. Merkür yayda retroya girerken borçlar, krediler, vergi paylaşım meseleleri gündeme gelebilir. Sakladığın hiçbir şey saklı kalmayacak. En büyük tavsiyem tutunduğun şeyi seni büyütüyor mu yoksa boğuyor mu? Bu ay buna cevap vereceksin. Boğa kader kapısı açılıyor. Cesur olursan hayatının en büyük sıçraması başlayacak. Korkarsan hayat seni zorlayacak. Kader kaçanı sevmez.
Bir sonraki burcumuz arkadaşlar İkizler Burcu. Bu ayın merkezinde sensin. Çünkü Merkür senin yöneticin ve 12 Aralık'ta Yay burcunda retroya geçiyor. Bu ne demek biliyor musun? Sözler geri dönüyor. Geçmiş gündeme geliyor. Unuttum sandığın konu kapıyı çalıyor. Kaçtığın yüzleşme masaya geliyor. Bu ay senin için en büyük sınav iletişim. Ne söylediğin değil, nasıl söylediğin belirleyecek. Yanlış anlaşılma riskin yüksek. Bir anda yükselip patlayabilirsin ama sakin kalmayı başarırsan oyunu kazanırsın. Jüpiter 24 derece yengeç para evini büyütüyor. Para gelebilir, iş fırsatı gelebilir, yeni anlaşmalar gündeme gelebilir. Ama dikkat, retro döneminde imza atma, acele etme. Büyük kararları 5 Ocak sonrasına bırak. Mars yayda ilişkiler alanını ateşliyor. Bu ay ilişki ya tutkulu bir yangın olacak ya da büyük bir kavga. İkisinin ortası yok. Ortaklarda sert sınavdan geçiyor. Birinin gerçek yüzünü görebilirsin. Buna dikkat et. Ortaklarında birilerinin gerçek yüzünü görebilirsin. İkizler, bu ayın ana mesajı şu. Konuşma sanatını iyi kullanırsan kazanırsın. Dilini yönet, kaderini yönetirsin. Ve sonra geldik arkadaşlar Yengeç burcuna. Yengeç, gökyüzü seni çok duygusal bir yerden sıkıştırıyor. Jüpiter 24 derece senin burcunda. Retro yapıyor. İç dünyanı büyütüyor. Her şeyi daha fazla hissediyorsun. Daha çabuk kırılıyorsun. Daha çabuk tepki veriyorsun. Ama Satürn 25 derece balık. Seni bir sınavdan geçiriyor. Duygunu yönetebiliyor musun yoksa duygu mu seni yönetiyor? Yurt dışı, eğitim, hukuki konular gündeme gelebilir. İnançlarını, hayata bakış açını yeniden gözden geçirmek zorunda kalabilirsin. Merkür yayda retroya girince iş düzeni, sağlık, çalışma arkadaşları, günlük sorumluluklar karışabilir. Yorgunluk, tükenmişlik, uyku sorunları yaşayabilirsin. Ama en kritik konu şu. Uranüs 29 derece boğa sosyal çevreni sarsıyor. Dost sandığın dost değilmiş diyebilirsin. Etrafını temizleyeceksin. Kim gerçekten yanımda, kim değil? Bu ayın en büyük sorusu bu. İlişkide ise gerçek konuşulacak. Masaya kartlar açılıyor. Saklanan her şey görünecek. Yengeç, kabuğunu kır. Yoksa kabuk seni hapseder. Bu ay duygunu yönetirsen kaderini değiştirirsin. Sonra geldik arkadaşlar Aslan Burcu'na.
Aslan, sahne ışıkları tam üstünde. Bu ay geri çekilmek yok. Kader seni öne itiyor. Mars 19-29 derece Yay, hobiler, aşk, çocuklar, sahne, risk alanını ateşliyor. İçindeki savaşçı ortaya çıkıyor. Ben buradayım deme zamanı. Büyük bir proje, büyük bir karar veya büyük bir aşk gündeme gelebilir. Tutku yüksek, enerji yüksek ama kontrolsüz öfke de tehlikeli. 10-20 Aralık arası kalbinle aklın çarpışacak. Sonra Uranüs 29 derece Boğa kariyer alanını sallıyor. İş hayatında büyük bir değişim olabilir. Terfi, yön değişikliği, pozisyon değişikliği, patron değişikliği, benliğini gösterme zorunluluğu. Bu ay sahnedesin ve herkes seni izliyor. Yaptığın her hareket konuşulacak. Merkür retro döneminde eski bir aşk kapı çalabilir. Ama sakın geçmişi romantikleştirip hataya düşme. Sağlıkta da kalp dolaşım sistemine dikkat. Unutma aslan, güneş sensin. Karanlıktan korkma, ışığını aç. Bu ay kader sahnesi senin için kuruluyor. Başak Burcu'na geldik arkadaşlar. Başak bu ay senin için çok derin bir iç muhasebe ayı. Çünkü Merkür senin yöneticin ve 12 Aralık'ta Yay burcunda retroya giriyor. Bu da demek oluyor ki hayatın merkezine aile, kökler, ev, düzen, sorumluluklar oturuyor. Geçmiş meseleler kapıyı çalıyor. Çözdüm sandığın konular geri dönüyor. İçinde tuttuğun şey varsa daha fazla saklayamazsın. Bu ay bir şeyi görmezden gelmek mümkün değil. Mars yayda ev, aile alanını ateşliyor. Ev değişikliği, taşınma, tadilat, aile içi gerginlik, geçmiş yüzleşmeler, bunlar gündeme gelebilir. Duygunu bastırma. Patlama ihtimalin çok yüksek. Satürn balıkta ilişkileri test ediyor. Bu ay ilişki ya olgunlaşacak ya da bitecek. İki arada bir derede kalma yok. Eksik her şey göze batıyor. Senin doğanda mükemmelliyetçilik var ama bu ay mükemmeli aramak yerine gerçeği aramalısın. Sonra sağlıkta sindirim ve sinir sistemi çok hassas. Yorgunluk, safra, bağırsaklar, mide, dikkatli ol. Kendini ihmal etme. Uranüs boğa eğitim ve yolculuk alanını sarsarken sana diyor ki görüşünü genişletmezsen gelişemezsin. Başak dostum, bırak her şeyi kontrol etmeye çalışma. Hayat akacak, sen kalbini temiz tut, gerisi zaten düzelir. Bir sonraki burcumuz arkadaşlar Terazi burcu.
Terazi, bu ay senin için en büyük sınav karar vermek. Sen genelde denge ararsın. Herkesi mutlu etmeye çalışırsın. Ama gökyüzü sana diyor ki artık bir taraf seçmek zorundasın. Mars yay yakın çevre, iletişim ve karar alanını ateşliyor. Bu ay ağzından çıkan her cümle kaderi değiştirebilir. Düşün ama korkma. Konuş ama dürüst ol. Venüs yayda bakış açını genişletiyor. Felsefi, politik, eğitimsel konular gündeme gelebilir. Yurt dışı veya uzak bir yerle ilgili plan tetiklenebilir. Merkür Retrosu'nda geçmişten gelen insanlar, eski arkadaşlar veya eski ilişkiler geri dönebilir. Duyguların karışabilir. Kalp ile akıl savaşabilir. Acaba kelimesi beynini kemirebilir. Sakın panik olma. Zamanı var. Satürn balık çalışma alanını sıkıştırıyor. Sağlıkta kronik yorgunluk veya omuz boyun bölgesinde gerginlik olabilir. Ekonomide ise dikkatli olman lazım. Jüpiter yengeç kariyeri büyütüyor. Fırsat var ama Uranüs 29 derece boğa maddi riskleri gösteriyor. Büyük kumar oynama. Özellikle ay ortasında. Terazi dostum, bu ay haklı olmak değil, doğru olmak önemli. Başkaları için değil, kendin için karar ver. Bu ay kaderin direksiyonuna sen geçeceksin. Geldik Akrep Burcu'na. Akrep dostum bak dinle. Bu ay senin ayın. Çünkü gökyüzünde dönüşüm enerjisi çok yüksek ve bu enerji senin doğanın bir parçası. Merkür Akrep'ten yaya geçip retroya giderken zihnin karanlık bodrum kapılarını açacak. Sakladığın duygular, bastırdığın öfke, gizli planlar, geçmişte yarım bıraktığın konular hepsi su yüzüne çıkacak. Kaçamazsın. Gizli konuşmalar, gizli anlaşmalar, gizli belgeler ortaya dökülebilir. Bilinmeyen gerçekler görünür olur. Mars yay para alanını ateşliyor. Bu ay para kazanmak için büyük bir hamle yapabilirsin. Ama risk çok yüksek. Ya çok kazanırsın ya da çok kaybedersin. Ortası yok. Vergi, kredi, miras, nafaka, tazminat bu konular masaya gelebilir. Uranüs 29 derece boğa ilişkiler evinde kader noktasını tetikliyor. Bu ay ilişki kader değiştirebilir. Büyük bir aşk kapıyı çalabilir veya yılların ilişkisi bir anda bitebilir. Maske düşer. Kim samimi, kim menfaatçi ortaya çıkar. Sağlık konusunda da üreme sistemine ve bağışıklığa dikkat. Sevgili akrep dostum, gökyüzü senden korkmuyor. Çünkü sen zaten karanlıktan güç alıyorsun. Bu ay küllerinden yeniden doğacaksın. Bırak dönüşüm gelsin. Savaşma, teslim de olma, evril.
Sonraki burcumuz arkadaşlar Yay burcu. Yay bu ay sahne senin. Mars 19-29 derece senin burcunda. Bu ne demek biliyor musun? İçindeki savaşçı uyandı. Ateşin yükseldi. Cesaretin tavan yaptı. Ama bu ateş doğru yönetilmezse hayatı yakar. Bu ay ağzından çıkan söz ok gibi hedefini bulur. Ya yara açar ya zafer getirir. Kontrol çok önemli. Venüs de senin burcunda. Bu da ilişkilerde tutku ve özgürlük çarpışmasını getiriyor. Bir an çok seviyorum derken 5 dakika sonra bitti diyebilirsin. Kalbin hızlanıyor. Aşk kader değiştirebilir. Ama dikkat et. Merkür 12 Aralık'ta senin burcunda retro. Yani geri dönüşler, pişmanlıklar, karar revizyonları kapıda. Büyük imzaları 5 Ocak sonrasına bırak. Bu ayın merkezinde kimlik var. Ben kimim? Ne istiyorum? Hangi hayat benim soruları beyninin içinde çınlayacak. Uranüs 29 derece Boğa günlük düzenini sarsıyor. İş, tempo, para üçgeni patlayabilir. Yeni iş, yeni proje, ani iş değişikliği, ek gelir hepsi mümkün. Ama risk yönetimi şart. Sağlıkta kas sistemi, uyluk, kalça bölgesi hassas. Yorulma, çok yüklenme sevgili yay. Sevgili yay dostum, bu ay gerçek özgürlüğün bedelini ödeyeceksin. Kaçma. Kendinden kaçtığında kader yine seni yakalar. Cesaret seni uçuracak. Geldik Oğlak Burcu'da arkadaşlar. Oğlak Burcu bu ay sana çok ağır bir sınav getiriyor. Çünkü Plüto 1-2 derece Kova'ya geçmiş durumda ve seni kökünden dönüştüren 15 yıllık döngünün kapısını açtı. Bu ay kim olduğunu yeniden tanımlayacaksın. Artık eski sen bitti, eski hayat bitti, eski düzen bitti. Kendini zorlamak değil, bırakmak gerekiyor. Kontrolü bırakmak. Çünkü neyi tutmaya çalışırsan elinden kayabilir. Mars yay bilinç altını ateşliyor. İçindeki korkular su yüzüne çıkabilir. Gece uykuların kaçabilir, rüyalar mesaj taşır. Gizli bir şey açığa çıkar yani. Bir sır ortaya çıkar. Bu ay kimseye körü körüne güvenme. Satürn 25 derece balık yakın çevreyi test ediyor. Sana yakın insanlar sınavdan geçiyor. Kim dost kim değil göreceksin. Uranüs 29 derece boğa aşk ve çocuk alanını sarsıyor. Ani ayrılıklar, ani başlangıçlar, ani kararlar hepsi mümkün. Aşkta duvarların yıkılacak. Eğer duygunu saklarsan kaybedersin. Eğer cesaret edersen kazanırsın. Kariyer ve para alanında büyük bir yön değişimi gündemde. İş bırakma, şirket kurma, yeni ortaklık gibi konular patlayabilir. Kapanış cümlem oğlaklar için şu olsun.
Güç illüzyonunu bırak. Hakiki güç teslimiyettir. Yıkılmaktan korkma, yeniden kuracaksın çünkü. Ve geldik Kova burcuna. Kova dostum, şimdi dikkatle dinle. Çünkü Plüton sendesin. Yani 1-2 derece. Bu gezegen şaka yapmaz, küçültmez, ya yıkar ya büyütür. Ama önce yıkar. Sen bu ay kader kapısından geçiyorsun. Bu ay verdiğin karar hayatının yönünü tamamen değiştirecek. Mars yay sosyal çevreni ateşliyor. Arkadaşların, gruplar, sosyal medya, topluluklar, proje ortaklıkları, her şey hareketli. Büyük bir hedefe kilitlenebilirsin. Büyük planlar yapabilirsin ama dikkat, herkese güvenme. Herkes seninle değil. Venüs yay inançlarını değiştiriyor. Hayata bakış açın değişiyor. Felsefi bir kırılma yaşayabilirsin. Merkür retro sana geçmişten gelen insanları yeniden getiriyor. Bir daha kapı açmam dediğin insan tekrar dönebilir. Ama unutma, geçmişle gelecek aynı sofrada oturmaz. Uranüs boğa aile alanını sarsıyor. Taşınma, ev değişikliği, aile içinde büyük bir gerçek konuşması, miras veya toprak konuları gündeme gelebilir. Duygusal olarak da bağımsızlık ihtiyacın çok güçlü. Senin için kapanış cümlem şu olsun. Devrim dışarıda başlamaz, içeride başlar. Sen için için yıkılıyorsun çünkü yeniden doğacaksın. Korkma, bu döngü senin kaderin. Ve geldik son burcumuz Balık burcuna. Şimdi bak balık. Şimdi çok dikkatli dinle. Çünkü bu ayın en ağır yükü senin omuzlarında. Satürn 25 derece senin burcunda. Bu geçiş şaka değil. Bu hayatının defterinin açıldığı dönem. Bu ay öyle bir ay ki gerçekten kimim, ne istiyorum, neyi taşımaktan yoruldum, kimi bırakmam gerekiyor sorularının cevabını vereceksin. Kaçış yok, saklanmak yok, erteleme yok. Satürn senden hesap soruyor. Ayağının üzerinde durabiliyor musun? Yoksa başkalarının omuzunda mı yürüyorsun? Cevabı vereceksin. Neptün 29 derece senin burcunda retro. Bu da şimdiye kadar kurduğun tüm hayallerin, kurduğun film setlerinin, maskelerin, pembe gözlüklerin, illüzyonların teker teker kırılacağı anlamına geliyor. Gerçek görünür oluyor, yalan yüzeye çıkıyor. Kendine bile itiraf edemediğin gerçekler var ya, onlar gelip dizinin dibine çökecek. Uranüs 29 derece boğa yakın çevreyi, kardeşleri, eğitim konularını sarsıyor. Ani haberler olabilir. Bir konuşma kaderi değiştirebilir. Mars yay kariyer alanını ateşliyor. Bu ay iş konusunda büyük bir sıçrama ya da büyük bir kopuş, büyük bir yön değişimi mümkün.
Dayanamıyorum dediğin şey kopabilir. Hayalim dediğin şey başlayabilir. Ama unutma, bu ay duyguyla değil, akılla ilerlemek zorundasın. Yorgunluk, çözülme, gözyaşı hepsi mümkün ama bu zayıflık değil, bu arınma. Sağlıkta ayaklar, lenf sistemleri, bağışıklık, su dengesi çok hassas olabilir. Ruhsal detoks yapman şart. Mesela bir yolculuk yap. Mesela Perşembe gününden çık, kendine bir 4 gün süre ver. Pazar gününe kadar bir tatil yap derim. Bak bunu tavsiye olarak al. Kapanış cümlem Balık burcu için. Bak bu ay kabuğunu çatlatacaksın ve o çatlaklardan ışık girecek. Yaraların seni güçlü yapacak. Bu ay seni öldürmez, seni yeniden doğurur. Ve şimdi dostlarım, bu videoyu kapatırken kalbinizle dinleyin. Aralık 2025 kolay bir ay değil. Büyük sınavların ayı. Büyük kırılmaların ayı. Kimse kimseye masal anlatmasın. Gökyüzü yumuşak değil, sert. Bu ay herkes maskesini çıkaracak. Herkes gerçek yüzünü görecek. İlişkilerde, ekonomide, devlette, toplumda, ailede, her yerde çatırdama duyacağız. Ama unutmayın, çatırdama yıkımın sesi değildir, doğumun sesidir. Bir tohum filizlenmeden önce kabuğunu kırmak zorundadır. Kabuğun kırılması acıtır ama o acı doğum sancısıdır. Bu ay sancı var, bu ay yüzleşme var, bu ay hesap var, bu ay aynı zamanda doğuş var. Yeni bir döngü başlıyor. Eski dünya bitiyor. Yeni dünya kuruluyor. Korkma, korkan kaybeder. Sırtını dik tutan kazanır. Bu ay akıllı olan kazanır, panikleyen kaybeder. Bölünen zayıflar, birleşen güçlenir. Bu ay birbirimizi yemeye değil, birbirimizi tutmaya ihtiyacımız var. Bu ay birbirimizin elini bırakmayacağız. Bakın gökyüzünün mesajı net. Hazırlanın. Çünkü değişim kapıda değil, kapıyı kırıp giriyor. Bu videoyu izleyen herkes bir seçim yapacak. Ya korkuyla teslim olacak ya da farkındalığa yükselerek yeni yeni çağı karşılayacak. Ben diyorum ki ayağa kalkın, bilinçli olun, panik değil plan yapın, kaçmayın, yüzleşin, sızlanmayın, çözüm üretin. Çünkü kader cesurları sever. Aralık ayı bize büyük bir soru soruyor. Kim olacaksın? Cevap sende. Dostlar, bu videoyu paylaşın. Çünkü insanların bilmesi lazım. Karanlık sandığın şey aslında doğumun kapısıdır. Abone olun, zili açın. Çünkü gökyüzü susmaz ve ben susmayacağım. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, cesaretle ve gerçeğin ışığıyla kalın. Allah'a emanet olun.